Günlerini arayan iki takımın mücadelesi Samsun'da. Alaaddin düzeltiyorum, Yunus Emre iyi taşıdı topu. Ali gelmedi. Kubilay'da kaldı. Kubilay sağ kanada. Etkili gelen şimdi Kocaelispor olacak ama Yunus Emre'nin kritik müdahalesi var. Diop geçemedi rakibini. Semih Karadeniz mesafe kat etti. Semih rakibinden sığınmak istedi. Yerde müdahale. Savunma taç Kocaelispor'un. Kubilay baskıya devam ediyor prese. Önde üçüncü bölgede Yılport Samsunsporlu oyuncular. Manşek sırlamadı rakibinden. Faul kararı bekliyor ama oyun devam etti. Yunus Emre.
Hasan. Sheldon'ın pası Osman. Ayağından açıyor. Foxy. Derin oynadı Foxy. Peter Ambrose zamanında araya giriyor ve tehlikeyi önlüyor. İbrahim Halil Çolak kafayla aşırmaya çalıştı Ambrose. Yunus arkasındaydı. Derin pas. Sağ kanatta Alaaddin. Daha uzun oynadı. Solda Abraham. Yunus yanında. Abraham Yunus mücadelesi. Yunus'tan yerinde bir müdahale. Şimdi Hasan Kılıç. Hasan. Yunus. Yunus topla çıkıyor. Ayağa pas yapıyor. Yasin.
Lamin Diak bozdu pozisyonu. Oyun devam ediyor. Kutay'la geliyor Tuzlaspor. Uzak mesafe. Kutay. Ayak koydu savunma. Atak sürüyor. Safa Kınalı baktı kaleye. Safa
Onunla karşılıyor Beypiliç Boluspor'da. Yunus Emre. Yunus Emre topu kurtardı. Yunus Emre. Var. Top oyunda. Zahit bir orta daha.
Hakemin elinde kalkan tabela. Aribi. Aribi. Sırlama.
Çeviç bugün beşinci maçını oynuyor. Yılport Samsunspor takımında şimdi Ali Dere hareketlendi ama Yunus Emre bırakmadı. Yunus Emre Çift. Ali Ülgen. Ali Ülgen çeviriyor. Hasan Kılıç'tan önce Volkan Fındıklı ani atak şansı. Burak.
Adana Spor'da Celil'in pası Tete. Araya Yılport Samsun. Celil'in önüne Celil. Samet Ali ve Tete içeride. Celil. Yunus Emre ile mücadelesi, Yunus Emre bırakmıyor. Tete. Donkor atağa katıldı. Isaac Donkor. Donkor'un ortası. Uçarak kafa vuruşu Yunus Emre'den. Donkor.
Soner kafayı vurdu. Şimdi Adanaspor'da topu alan Bruns sıyrılamıyor, Yunus Emre'nin müdahalesi. Bruns sakatlandı, oyun sürüyor. Vuruşta bir kez daha Yunus Emre dokundu. Bugün çok etkili olamadı, istediği topları alamadı. dört golü var. Yasin'le birlikte takımın en golcü. İkinci, daha doğrusu Ahmet Han geldi aldı. Ahmet Han'la Adanaspor'un atağı başlıyor. Ahmet Han'ın pası. Kingsley hareketlendi. Yatarak müdahale yerinde. Polat top kaybı son bölüme bir sıfır önde giriyor.
Dakikada tabelada denge bozuldu. Osman bıraktı Yunus Emre. Bir çalım. Tekrar Osman'a doğru. Osman'dan orta alana Berk. Desteği var tezahüratlarla bu bölümde. Yalçın ceza sahasına doğru. Umut Bulut önüne düşürmeye çalışıyor. Bu arada yerde kaldı. Gözler var. Savunmadan çıkan Yalçın. kırk beşinci dakika başladı. Yalçın'ın pası. Mikail. Padippa şimdi. Padippa. Mikail aldı tekrar. Padippa'ya. Padippa. Karşı karşıya son anda müdahale. Son anda Yusuf Emre topu dışarı çeldi. Korner.
Tekrar Yasin koşmak istedi. Orgill'le çıkıyor Manisa Futbol Kulübü. Orgil sol kanatta Sertaç var.